어,
Konuşmacı olan çoğu lider genelde yurt dışındandı.
씨가 다 해외에서 오신 분들이 하셨는데, 어, 저분들
Ve başlangıçta koşullar yetersiz olduğu için çok sayıda zorlukla karşılaştılar.
고생들을 하셨거든요. 어, 어, 캐나다
Örnek olarak Kanada'dan bir ürün sipariş ettiklerinde gelmesi için on gün beklemeleri gerekiyordu.
제품을 받을 후에나 주문하면 열흘 후쯤에 나오고, 어,
Üstelik kamyonla yüzlerce kilometre taşınması gerektiği için teslimat ücreti Kore'ye kıyasla daha fazla oluyordu.
그리고 이제 우리보다도 택배비가 비쌉니다. 어, 트럭으로 뭐 이렇게 이제, 어, 몇천 킬로를 가야
Bu koşullar altında bile başarılı oldular.
되기 때문에, 어, 그렇게 어려운 환경 하에서도 이렇게
Üstelik birisiyle görüşmek istediklerinde arabayla onlarca veya yüzlerce kilometre gitmeleri gerekiyordu.
정말 사람 하나 몇백 킬로 운전하고 가는 거, 심지어는 뭐 천 킬로, 이천 킬로도 이렇게 운전하고
Bazı durumlarda uçağa binmeleri bile gerekiyordu.
가야 되는 그런
Tüm bunlara rağmen başarılı oldular.
이제 성공적으로 사업을
Atomy hakkında aynı bilgilere sahip olsanız bile sonuç tepkilerinize ve tavrınıza göre değişmektedir.
어, 같이 접하고도 본인이 어떻게 반응하느냐, 어떤 태도를 보니, 보이느냐에
Çok sayıda olağan dışı insan var.
같아요. 참 희한한 사람,
Çok sayıda gerçekten akıllı kişi bana şöyle sorular soruyor.
똑똑하다는 사람들 중에 저보고 이런 얘기를 해요. 어,
Bu harika ürünleri uygun fiyata satmaktan vazgeçmeyeceğinizi garanti ediyor musunuz?
변하지 않고 끝까지 싸게 판다는 보장이
Veya bu fiyatları değiştirmeyeceğinize söz veriyor musunuz?
변하지 않는다.
Bu tür sorularla karşılaşıyorum.
이렇게 저한테 질문을 해요.
Çok akıllıca sorular değil mi?
예.
Akıllı oldukları için onlara şu yanıtı veriyorum.
제가 이렇게 얘기해요.
Harika ürünleri uygun fiyatla satmamın nedeni kibar olmam değil.
내가 착해가지고 좋은,
Sadece kibar olduğum için harika ürünleri ucuz fiyatla satsaydım, hiçbir şey garanti edemezdim.
착해가지고 좋은 싸게 줄 것 같으면은, 어, 사람이 착하다가
Çünkü insanların sağı solu belli olmaz.
쉬우니까 금방 할 수도
Yani harika ürünleri ucuz fiyatla satmamın nedeni kibar olmam değil.
좋은 제품을 싸게 주는 것이 아니고
Akıllı olduğum için böyle yapıyorum.
좋은 제품을 싸게 주는 거다. 왜?
Neden mi?
좋은 제품을 싸게 주는
Çünkü harika ürünleri ucuz fiyatla sattığım zaman karım az oluyor.
지만은 매출이 훨씬
Fakat satış miktarım artıyor.
단
Ürün başına karım az bile olsa toplam karım yüksek oluyor.
결국은 내가 돈을 번다.
Bunu yapmamın nedeni kibar olmam değil.
내가 착해서 좋은 제품을 싸게
Akıllı olduğum için böyle yapıyorum.
영리해가지고 좋은 제품을 싸게 주는 거다.
Kibar bir insanın kaba bir insana dönüşmesi kolay mı bilmiyorum.
사람이 안 착한 사람,
Fakat akıllı bir insanın aptal bir insana dönüşmesinin zor olduğunu biliyorum.
영리한 사람이 사람 되기는 참 어려운 거다.
Sorulara işte bu yanıtları veriyorum.
해준 적이 있어요.
Akıllı bir genç bana şunları söyledi.
있었어요.
Duyduğuma göre ayda elli bin Amerikan doları gelire ulaşırsanız tavan limite gelmiş oluyorsunuz.
만 원 이제 상한선에 부딪힌다고 하는데
Ve bu en fazla üç kuşağa miras bırakılabiliyor.
된다는데
Yani yüz yıl sonra da ayda elli bin Amerikan doları kazanacaksınız.
어? 그러면은
O dönemde elli bin Amerikan dolarının değeri azalmış olacak.
가치가 있겠느냐? 어? 그러니까 못하겠다는 거예요.
Genç bu nedenle atom işine girmemişti. Bu genç çok akıllıydı.
똑똑하죠. 여러분들 어, 웬만한 머리 가지고는 이렇게 생각을 안 합니다.
Çünkü çoğu kişi bu kadar uzak geleceği düşünmez.
어,
Ne yanıt verdim dersiniz?
지금 여기 맞네 이러는 분들이 있어 지금.
Çoğunuzun bu gence hak verdiğini ve çocuk haklı dediğinizi görüyorum.
그래서 제가 어,
Ona şu yanıtı verdim. Halen ayda beş bin Amerikan doları kazanıyor musun?
못
Hayır yanıtını verdi. Devam ettim.
그러면 한 오천만 원씩
Ayda elli bin Amerikan doları kazansaydın nakit para olarak saklamazdın değil mi?
벌려고 하느냐? 어? 아이 집도 사놓고 땅,
Bu parayı eve, arsaya veya altına yatırırdın.
어? 지금
yüz yıl boyunca ayda elli bin Amerikan doları kazansaydınız, değer kaybetmesini önlemek için bu parayı altına, menkul kıymetlere ve gayrimenkullere yatırırdınız.
나오면 사놓든지 증권을 사놓든지 막, 어? 그 형가
Ayda beş bin Amerikan doları bile kazanmıyorsan bunlara yatırım yapamazsın.
부동산 이걸 해. 당신 오백만 원도 못 벌어가지고 지금
Ayda elli bin Amerikan doları kazandığın zaman endişelenirsin ve bunlarla yatırım yaparsın.
오천만 원 받은 바꿔라. 그냥 저기 저 어?
Bu kişi elli bin Amerikan dolarının yüz yıl sonraki değerini hesaplayabiliyorsa çok akıllı gibi görünebilir.
그게 그러니까 이게 맞는 것 같은데 약간 모자란 이제 예, 그 그런 똑똑이
Fakat aslında sağduyusu yok demektir. Buna teoride akıllılık adı verilir.
지금
İçinizde onun gibi düşünen pek çok kişi bulunabilir.
많아요 보면은. 그러니까 뭐가
İşte bu nedenle tutkulu olmayabilirsiniz.
열정이
Yaşam tarzınız açısından doğru seçim olmasa bile biraz daha tutkulu olmaya çalışın.
정식에 있어서요.
Bunun doğru bir seçim olmadığının farkına varırsanız,
조금 열정적으로 가보세요.
kararınızı o zaman değiştirebilirsiniz.
거기 정답이 아니면
Yine de pek çok kişi olduğu yerde kalmakta ve yanıt aramaktadır.
가면 그러는데 정답 찾는다고 계속
Böyleleri oldukları yerde kalırsa ne olur?
평생 제자리 있어봐.
어? 그 제자리라는 게 좋은 거라는 거예요.
İşleri iyi gidiyorsa her şey yolunda demektir.
계속 거기 있으면은 내가 봤을 때 딱 망한 계속 그 자리에 있으면서 주저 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 주저만 하고 있어요.
Fakat işleri kötü giderse çoğu zaman böyle olurlar. Kararsız kalırlar ve tereddüt ederler.
그래서
Başarı kazanmayı gerçekten istiyorsanız tavrınız çok önemlidir.
우리가 하는 데 있어서 태도가 중요하다, 자세가 중요하다.
Hareket etme, hissetme ve olaylara bakma tarzınız çok önemlidir.
여러분들이요,
Bu nedenle hepinizin daha tutkulu ve aktif olması gerekmektedir.
활동적으로 바꾸고 적극적으로 이게 필요 좋은 기회 가지 않은 거예요.
Bir seçim ne kadar iyi olursa olsun, eyleme geçmezseniz sonucu sıfır olur.
우리 애터미 보세요.
Atomy'nin faaliyetlerine ve ürünlerine bakalım.
이런 제품들이요, 제품의 세계적인 경쟁력을 가지고 있다 하고 보면요, 아무리 마케팅 플랜을 야, 타이완 분들이 미쳤다고 아이또메이 아이또메이 입고 다니겠냐 이거예요.
Ürünlerin kalitesinin rekabet için yeterli olmadığı kanısında iseniz, pazarlama planı ne kadar iyi olursa olsun aklı başında hiç kimse Atomy'den söz etmez, değil mi?
그런데 이런 제품을 생산할 수 있는 중소기업에서 탄탄하게 뒷받침을 하고
Fakat çok sayıda küçük üretici harika ürünler üreterek güçlü bir destek sunmaktadır. Bu üreticiler üretim sektöründe rekabet gücüne sahiptir.
세계적인 경쟁력을 갖추고 있단 말이에요.
Bu da kalite açısından global ölçekte rekabete girmemizi sağlamaktadır.
할지라도 우리 품질이 뒤지지가 않는 거예요.
Kore'de sanayi güçlü olduğu için hedeflere erişmek için gereken üreticileri seçmek mümkündür.
그런 탄탄한 지금 여러 업체들 골라가지고 우리가
Bu da işleri büyütmeye yol açar.
하고 그걸 가지고 우리가 사업을 전개하고 굉장히 좋은 여건을 지금 우리
Bu harika koşulları atalarımız sağladı ve global bir şirkete dönüşmemizde öncülük ettiler.
그래서 우리가 지금
Kanada gibi gelişmiş ülkelerde bile "Vay, bu harika bir ürün" diyenleri duyabilirsiniz.
워낙 같은 선진국에서도 야, 제품 좋다. 그 다음에 어? 타이완도 선 나라도 공격 제조 굉장한 나라입니다.
Tayvan'da kalite ve üretim açısından rekabet gücüne sahip çok gelişmiş bir ülkedir.
한때 어, 대한민국보다도 컴퓨터 뭐 이런
Tayvan bir ara bilgisayar ürünlerinde önde gelen bir üreticiydi.
가지고 있는 나라예요. 그런데
Bu nedenle rekabet etmesi kolay bir ülke değildir.
어, 지금 우리 제품을 환영을 해주고 있다 하는 겁니다.
Yine de böyle rakipçi bir ülkede bile Atomy ürünleri beğeniliyor.
베이스가 있기 거예요.
Bunun nedeni ülke genelinde sanayi altyapısı bulunmasıdır.
또 자기 일자리 하나 못 만들면
Kendi ülkenizde istihdam yaratamıyorsanız, global olmaya çalışmak ne anlam taşır?
그럼 다른 나라로 가는 그런데 대한민국은 대한민국 모든 하면 경제적인 경쟁력을 가지고 있는 너무너무너무너무
Kore gibi pek çok ülke, ulusal düzeyde rekabet gücü kazanmaya odaklanmaktadır. Fakat pek çok kişi bu konuda düşünmedikleri için başarısız olmaktadır.
그러니까 왜 못 사냐면은
Nasıl iyi bir hayat yaşanabileceği hakkında düşünmezler.
생각을 안 하니까 못 사는 거예요. 특히 자기
İnsanların neden zengin olamadığını biliyor musunuz?
부자가 못 되는 뭔지 알아요?
Zengin olmayı düşünmedikleri için.
첫 번째 이유가 부자 될 생각을 안 해. 한 달에 삼십만 원 오십만 원
Birisine ayda otuz bin veya elli bin Amerikan doları kazanabileceğini söylerseniz,
너나 해라.
그러고 말어.
Mümkün değil. Sen yap da görelim yanıtını alırsınız.
뭐라 이런 것이 어디가 있다냐.
Bu rakama inanamazlar.
틀린다고.
Ve bu kadar çok para kazanmak mümkün değil yanıtını vererek sorgularlar.
생각 자체를 안 한다고. 어디가 있어요?
Yani zengin olmak akıllarından bile geçmez.
있어요.
Atomy'de bu mümkünken nasıl böyle bir görüş ileri sürebilirler? Atomy bunun kanıtıdır.
그게 믿어지면 어떤 현상이?
Fakat onlar inanmazlar. Bu gelirin mümkün olduğuna inansalardı kişilikleri değişirdi.
그게 믿어지면 바뀌는 거예요. 한 달에
Ayda otuz bin veya elli bin Amerikan doları kazandığınızı varsayalım ve bu durumda ne olacağını düşünelim.
칠천 가운데 믿어져 봐.
Çılgına dönerdiniz. Hepiniz çılgına dönerdiniz.
여러분
İnsan çılgına dönmediği sürece hiçbir şey başaramaz.
미치지 않으면
Başarılı olmuş herkes bunu çılgına dönmeye borçludur.
보세요.
Hepinizin çılgın bir hayat sürmeye ihtiyacınız var.
미친 짓들을 했어. 여러분 한 사람
Ayda elli bin Amerikan doları kazansaydınız çılgına dönmez miydiniz?
미쳐야 돼요. 한 달에 오천만 원 벌었다는데 안
Çılgına dönmeyen kişiler, gözleriyle görseler bile inanmayan kişilerdir. Burunlarının dibinde olanı görmeyen kişilerdir. Sahneye çıkan herkes ayda yirmi, otuz, kırk veya elli bin Amerikan doları kazanan kişiler.
보고도 안 믿어. 안 믿어. 눈 떴는데 안 믿어. 주르르 올라온 사람들이 다 한
Bazı insanlar bunu gördüklerinde bile bu mümkün değil diyorlar ve inanmıyorlar.
다 보는 사람들 거예요. 근데 그걸 보고도 뭐가 씌었는지
Belki de gözleri bozuk olduğu için.
이게 들리면요
Her şeyi gerçekten duysalardı anında değişirlerdi.
헷가닥 변해야 돼. 그래 만나가지고 이제 끝나.
Örneğin kocanıza, hayatım kurtulduk, zorluklar sona erdi.
고생 끝이다. 어?
Sadece üç yıl daha çalıştıktan sonra emekli olmanı sağlayacağım.
당신의 노후는
Mercedes-Benz araba istediğini söylemiştin değil mi?
구스 타고 싶다고 그랬지.
üç yıl sonra sana doğum gününde bir tane hediye edeceğim.
생일 해줄 테니
O güne kadar bekle ve bana iyi davranmayı sakın unutma diyebilirsiniz.
나한테 좀 잘해. 남편이 봤을 때 이게 제일 이 여자가 어디 갔다 와가지고 갑자기 돌았나 그런다 그래요.
Bu durumda kocanız aklınızı kaçırdığınızı düşünürdü. Nasıl oldu da bu çılgınca fikre kapıldın diyebilirdi.
저렇게 돌아버려야 돼. 어? 근데 그렇게 돈 사람들은 다 그렇게 바뀌더라고요.
Böylesine çılgın olmanız gerekiyor. Çıldıran kişiler söylediklerini yapabildi. Fakat sadece çılgına dönmek yetmiyor. İyi kalpli ve sakin kafalı da olmanız gerekiyor.
머리를 차가운 머리를 가져야 돼요. 냉철하게 분석을 해야 돼요.
Akıllıca analiz yapmanız gerekiyor.
이 제품에 대해서 냉철하게 분석하는
Ve ürünleri akıllıca analiz etmenin tek bir yolu var. Ürünün kalitesine bakmanız gerekir.
해야 될 거 아니에요. 그렇죠?
Çünkü faydasız bir kozmetik ürün ne kadar ucuz olursa olsun insanlar siz öylesine verseniz bile kullanmazlar.
먼저 품질. 아무리 싸도 요 안 바른다면 첫 번째가 뭐예요?
Öyleyse en önemli unsur nedir?
품질.
Kalite ve denemektir.
써보라 이거예요. 그리고 가격.
Fiyat bundan sonra gelir. Fiyatı sizce düşük mü?
싸요, 싸요?
Elbette düşük.
싸죠.
Kelepir bir ürün.
무조건 싼 거예요.
Bu ürün yüksek kaliteli olsaydı bir şey kesin olurdu.
이런 품질만 좋으면은 되는 거예요.
그리고 내가 누구에게 소개해도 부끄러울 게 없다.
Utanmak yerine güven duyarak bunu başkalarına söylerdiniz.
당당하다. 그리고 여러분부터 써요, 안 써요?
Ürünü ilk kim kullanacak? Diyelim ki önce siz kullanacaksınız.
쓰지요. 그럼 내가 쓰고 다른 사람한테 쓰라고 그러면 양심이 있어요, 없어요?
Ürünü kullandıktan sonra başkalarına onu denemelerini söylerseniz kendinizi suçlu hisseder misiniz?
없잖아요. 그러면은 당당하게 얘기하라 이거예요.
Elbette hayır.
그냥 계속 얘기만
Öyleyse gurur duyarak söyleyebilirsiniz. Bunu başkalarına sürekli söylemeniz yeterlidir.
아이토메 아이토메 하고 계속 다니면은 한 달에 이천만 원, 오백만 원까지 버는 일이 생긴다.
Bunu yaparsanız ayda yirmi bin hatta elli bin Amerikan doları kazanabilirsiniz.
무슨
Bunun için kanun kitaplarını ezberlemek gerekmez.
아니고,
O tür işleri sadece akıllı insanlar yapar.
그런 거는요 진짜 사람들만 하는 거예요.
Örneğin baro sınavına giren kişiler.
고시 합격하고 뭐 이렇게 어? 이런 거는 모르는 사람.
Fakat atom işinde akıllı olmanız gerekmez.
이 애터미 사업은요 머리가 지독하게 나빠.
Neden mi? Çünkü bir ürünün ucuz mu yoksa pahalı mı olduğunu anlayabilirsiniz.
왜 만 오천 원씩 싸다 비싸다 판단이 돼요, 안 돼요?
Değil mi?
예.
Bunu yapabiliyorsanız başkalarına sürekli anlatmanız yeterli olur.
응, 그냥 없어요.
Bazı kişiler sizi dinleyecektir.
그냥 하고 막 하고 다녀.
Bazıları da dinlemeyecektir.
그러다 보면은
İnsanlar neye karar verirse versinler, onlara sürekli olarak bu harika ve düşük fiyatlı bir ürün, denemelisiniz deyin.
있고 할 거라 이거예요. 그러거나 말거나 개 싸고 좋다, 싸고 좋다, 내가 싸고 좋다, 너도 써와. 요 얘기만 계속 하고 다니.
Bunu yapmak için akıllı olmak gerekir mi?
이게 못 좋아야 하는 거예요?
Gerekmez, değil mi?
아니잖아요. 그 아니라는 것에 아주 확실한 증거예요.
Bunu kanıtlayan kesin bir delil bile var.
우리 로얄 클럽
Royal Club üyelerinin pek çoğu ilkokul mezunu.
김성심 초등학교만 나왔대요.
Royal Master Sang Sim Kim sadece ilkokul mezunu.
근데 또 누가 또
Başka bir kişi başlangıçta bu konudan hiç söz etmedi.
어? 나중에
Bir süre sonra ilkokul mezunu olduğunu itiraf etti.
분에서
İtiraf etmeyen birkaç kişi daha vardır herhalde.
초등 출신들이 있을 거예요.
Bu konudan söz etmezseniz hiç kimse öğrenmez.
학력을 묻지를 않으니까 그냥 있으면 모르거든 그냥.
Çünkü biz bu konuda soru sormuyoruz.
그리고 로얄 클럽 정도
Royal Club üyeleri seçkin bir gruptur.
이게 뭐 재벌 괜찮아 보여.
Bu nedenle üye olduğunuzda üyelerden bazılarının sadece ilkokul mezunu olduğunu kimse bilemez. Bu nedenle sadece ilkokul mezunu olan kişiler bile bu harika ürünlerin düşük fiyatlı olduğunu başkalarına anlatabilir.
나도 싸고 좋다, 싸고 좋다 얘기하고 다닐 수가 있다.
Bunu anlattığınız kişiler ek bilgi isterse, gidelim öyleyse, buyurun demeniz yeterli olur.
이 상 설명을 요하는 분들 가보자, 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 가보자.
Bilgi almaya gittiğimde kulaklarıma inanamadım.
들어보니까 뭔 얘기야?
Öylesine çarpıcı şeyler anlattılar ki sonunda şaşkınlıkla baka kaldım.
기가 막히게 뭔 얘기인지 알아듣지를 못했다.
Siz akıllısınız. Siz de dinleseniz iyi olur.
그러니까 똑바로 네가 가서 들어봐라.
Ürünü deneyin. Gidelim.
써봐라.
Ürünü kullanın.
가보자, 써봐라, 가보자.
Buyurun gidelim. Bu sözleri kaç kere söylediğiniz başarılı olup olmayacağınızı belirler.
이거를 누가 얼만큼 그게 성공을 하느냐 못하느냐를 거예요.
Önemli olan açıklama yapmaktaki beceriniz değildir.
뭐를 고도로 뭐를
Önemli olan bu düşük fiyatlı harika ürünü deneyin ve buyurun gidelim demenizdir.
아니고 싸고 좋다, 가보자, 같이 사업하자, 요 두 가지 가지고 하는 거예요.
İhtiyacınız olan tek şey bu iki kavramdır. Ve başarınız bunları kaç kere söylediğinize bağlıdır.
두 가지. 많이 하느냐 하는 거예요. 지금 우리 애터미 제품
Atomy ürünlerini incelemeniz gerekmediğini size daha önce söylemiştim.
제품 공부들 하지 말으라고 그래서 공부들. 응?
아니, 치약이 이천구백 원인데 뭘 공부를 해가지고 파냐.
Atomy diş macununun fiyatı çok düşüktür. Öyleyse incelenecek ne var? Burada diş macunundan bahsediyoruz.
이천구백 원이야. 그러면은 써보면 안 좋다 할 수 있어요, 없어요?
Bu ürünü kullanırsanız kalitesini anlayabilirsiniz.
평생 써봤기 때문에 그냥 만들으라고 하면 못 만들지만은, 좋은 거 만들라고 하면 못 만들지만은, 요게 내가 평생 쓸만하다 아니다는 구별을 해요, 못해요?
Şu anda yapamayabilirsiniz. Fakat kullandıktan sonra tekrar kullanıp kullanmayacağınıza karar verebilirsiniz, değil mi?
한단 말이에요.
Elbette karar verebilirsiniz.
여러분
Kendinize güvenmeniz gerekiyor. Size faydalı olursa başkalarına da faydalı olur.
쓸만하다 그러면 쓸만한 거예요. 그래서 아, 내가 평생 써야 되겠다.
Böylece sürekli kullanmaya karar verebilirsiniz. Bu diş macununun fiyatı düşükse sürekli satın alır mısınız?
가격이 이천구백 원이면 평생 쓸만해요, 안 해요? 하죠.
Elbette ki alırsınız.
평생 써요.
Harika bir ürün. Bu durumda içinde propolis maddesinin bulunduğunu ve o maddenin suda çözünür olduğunu açıklamanıza gerek yok.
그러면은 이거를 무슨 여기에 프로폴리스가 들어가 있는데 수요하고 하더라, 이런 거 얘기할 필요 없다니까.
Sadece ben kullandım ve memnun kaldım.
그냥 그냥 내가 써보니까 좋더라, 너도 써라, 이천구백 원이야, 요렇게 사오라고 그러는데 그래도 못해.
Fiyatı ucuz. Siz de denemelisiniz demeniz yeter. Tek yapmanız gereken şey bu. İmkansız mı?
그래도 못하냐고.
Çok mu zor? Bunu yapamazsanız nedeni vasıfsız olmanız değildir.
그래도 못한다는 것은 여러분들 능력이 부족해서가 아니에요.
İçinde yaşadığımız toplum vasıflara ve öğrenim düzeyine önem veriyor.
지금, 지금까지는요, 능력 위주의 사회에서, 학력 위주의 사회에서 능력 있는 사람들, 학력 좋은 사람들만 성공하는 사회였단 말이에요.
Sadece bunlara sahip kişiler başarılı olabiliyor. Fakat Atomy işinde başarılı olmak için vasıf veya öğrenim gerekmiyor.
그런데 이 애터미 사업은 능력이 있으나 없으나, 학력이 있으나 없으나 똑같아.
Sadece ilkokul mezunu olduğunuz için en alttan başlamanız gerekmiyor.
초등학교 나왔기 때문에 바닥부터 시작한 게 아니라 이거예요.
Çünkü herkes aynı noktada başlıyor.
다 똑같아, 다 똑같아. 여기는 돈이 많은 사람이 온다고 그래가지고 어?
Zengin kişiler otomatik olarak S T M rütbesinden başlamıyor.
어? 스타마스터부터 주는 게 아니란 말이에요.
Milyoner bile olsanız üye olarak başlıyor ve zamanla yükseliyorsunuz.
몇십억, 몇백억을 가져도 자리를 밖에 없어. 거기서부터 시작을 해야 돼. 그러니까 돈 없어서 못한다는 얘기도 하지 마세요.
Bu nedenle paranız veya vasfınız olmadığı için bu işi yapamayacağınızı söylemeyin.
나는 능력 없어서 못한다는 얘기도 하지 마세요. 뭐가 없냐면은 성공이 되겠다는 열정이 없고, 성공에 대한 열정이 왜 안 나오는 줄 아세요?
Sizi engelleyecek tek şey başarıya tutku duymamanız.
내 속에 사랑이 없어서 그래.
Neden tutkulu olmadığınızı biliyor musunuz?
사랑이. 내 가족이 힘들어하는 모습, 어?
Çünkü sizde sevgi duygusu yok.
내 자녀들이 기죽어 사는 모습, 내 부모가 고생하면서 사는 모습, 남편이 어깨가 찌그러져 있는 모습에 대해서 불쌍하게 여기고 사랑하는 마음이 없으니까 내 속에 열정이 안 나오는 거란 말이에요.
Ailenizin ve çocuklarınızın yaşadıkları sıkıntıları gördüğünüzde veya ebeveynlerinizin endişelendiğini veya kocanızın işsiz kaldığını gördüğünüzde tutku ateşinizi yakmak için onlara sevgi duymanız gerekir.
애터미를 만나가지고도요, 속에 열정이 안 나온 사람들은 나쁜 사람들이야.
Atomy'yi öğrendikten sonra bile tutku duymayan kişiler kötü insanlardır.
나쁜 사람들. 사랑이 식어버린 사람들이라고.
Sevgisiz kalmış insanlardır.
이 칫솔도요, 얼마나 좋은 줄 알아요?
Bu diş macununun ne kadar iyi bir ürün olduğunu biliyor musunuz? Üstelik fiyatı da ucuz.
구백구십 원짜리 칫솔인데요.
Tüm diş fırçalarını günde yirmi kere kullanarak denedim ve test ettim.
그거를요, 제가 대한민국의 칫솔이란 칫솔은 다 사다가 놓고 닦아봤어.
Hangisinin daha iyi olduğunu bulmak istiyordum. O kadar çok fırça denedim ki ağzım şişti ve çektiğim acıdan ötürü deneye son vermem gerekti.
하루에 한 스무 번 닦으니까요. 어느 것이 스무 번 닦으니까 나중에 잇몸이 부어가지고.
너무너무 아까워서 실험을 해요.
Daha sonra diş fırçalarını test etmek için başka bir yol buldum.
그러다가 방법을 하나 찾았어요.
Elimin üstüne sürterek test ettim.
손등에다가 문질러 보면 돼. 손등에다 문질러 보면은요, 이게 부드러운 칫솔인지 살을 막 깎아먹는 칫솔인지 금방 알아.
Elinizin üstüne sürterek test ettiğinizde fırçanın yumuşak mı yoksa sert mi olduğu hemen anlaşılıyor.
그런데 나는 멍청하게 여기다만 그냥 하다가 이제 잇몸이 퉁퉁 붓고 난 다음에 그 다음에서 여기다가 이렇게 문질러 본 거예요.
Fakat elimin üstüne sürtmeyi akıl etmeden önce aptalcasına dişlerimi fırçalamıştım. Bu sayede diş fırçalarını ayırt etmenin çok daha kolay olduğunu fark ettim.
그랬더니 이게 훨씬 더 여기보다 쉽게 판별이 되더라고. 여러분들 칫솔은요, 끝을요, 커터로 잘라요, 그냥.
Fırçalardaki kılların uçlarının kesildiğini biliyor muydunuz? Diş fırçalarına mikroskopla bakarsanız uçları çok sivri görünüyor.
그러면 그 끝이요, 굉장히 날카로워요. 현미경으로 보면은.
Bu nedenle elinizin üstüne sürttüğünüzde tahrişe neden oluyor.
그러니까 그거를 이렇게 손등에다 이렇게 문질러 보면요, 피부를 막 깎아먹어, 칫솔. 근데 우리 칫솔은 끝이 동그랗게 피부에 문질러봐도 굉장히 부드러워요.
Fakat Atomy diş fırçalarının kılları yuvarlak uçlu. Bu nedenle cildinize sürttüğünüzde çok yumuşak hissettiriyor. Bu harika diş fırçasını başkalarına anlatmanız yeterli.
가지고 온 동네에다가 얘기만 하면은, 얘기만 하면 사업이 되는데, 그거를 왜 안 하냐 이거예요.
Öyleyse neden anlatmıyorsunuz?
오늘 타이완에서도 그리고 여러 가지 환경에서 정말 어려운 캐나다에서도 성공한 분들이 나왔으니까 여러분들 이제 성공하겠다는 생각 하셔야 됩니다.
Koşulların güç olduğu Tayvan ve Kanada gibi ülkelerde bile satıcılar başarıya ulaştı. Yani başarılı olacağınıza inanmanız yeterli. Başarılı olacağınıza inanmıyorsanız kötü bir insansınız demektir.
성공하겠다는 생각을 안 하는 사람은 나쁜 사람이에요. 그 마음에 사랑이 없어.
Sıkıntı çeken ailenize sevgi duymuyorsunuz ve bu nedenle tutkunuz yok.
고통하고 있는 가족들에 대한 사랑이 없으니까 열정이 안 생기는 거예요. 응? 여기 오신 분들이
Atomy işini herkes yapabilir. Fakat hemen başlamanız gerekir.
애터미 단 그 대신에 정도로 해야 돼요.
Ürünler hakkında başkalarına bilgi vermeniz ve bir tüketiciler grubu kurmanız gerekiyor.
전달하고 하는 전달하는 이렇게 해가지고 소비자 조직을 만들어 나가는 그런 쪽으로
Hepinizin bu şekilde iş kurmasını diliyorum.
전개시키기를 바랍니다.